Defne yaprağının et yemeklerinde kullanımı. Defne yaprağı mutfağımızın en sık kullanılan ve en fazla tercih edilen bitkilerden bir tanesidir. Özellikle et yemeklerinde kullanımı bir baharat olarak yemeğin çok daha lezzetli bir hal almasını sağlamaktadır. Ancak etlerdeki kullanımı sırasında defne yaprağı çok miktarda kullanılmamalıdır. Aksi halde etin acı bir tat kazanmasına neden olabilir. Defne yaprağı hem sığır et yemeklerinde hem de diğer küçükbaş hayvanlarını pişirirken kullanılabilir. Defne yaprağı ayrıca av hayvan etleriyle de oldukça iyi gider. Defne yaprağının lezzetini verebilmesi için zamana ihtiyacı vardır. Bu nedenle güveç yemeklerinde de oldukça fazla kullanılır. Defne yaprağı güveç içerisinde yavaş yavaş pişerken güzel aromalarını da yavaş yavaş pişen ete verir. Ama kullanırken dikkatli olmak gerekir. Dediğimiz gibi fazla kullanılması yemeğe fazla acılık katar. Et şişlerinizde etleri şişe dizerken aralarına defne yaprağı koyabilirsiniz. Kavurma yaparken etinizin suyunu çektikten sonra baharatları eklerken etinizin içerisine birkaç yaprak defne yaprağı atabilirsiniz. Et sotelerinizde de yine etlerinize baharatlarınızı ilave etme aşamasında defne yaprağını katabilirsiniz. Yemeklerinizi servis ederken defne yapraklarını çıkarmayı unutmamalısınız. Defne yaprağını pişirirken kullanmanın yanı sıra et yemeklerinizde kullanacağınız sosun içerisine de katabilirsiniz. Ayrıca defne yaprağı kırmızı et dışında tavuk etlerinde ya da tavuk suyu çorbalarında da kullanılabilir. Ancak burada kullanımında da aşırı eklemelerden kaçınılmalıdır.